Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün size terbiyeli sulu köfte yapacağım. Baharatlarımıza başlayalım. Arzuya göre baharat. Bir baş soğan rendelenmiş. Bir kaşık, bir yemek kaşığı un, bir yumurta, bir çay bardağı kadar bulgur ve karıştırıyorum. Köftemizi yoğurduk ve e, uygun bir tepsi aldım. İçini unladım ve istenilen büyüklükte yuvarlayacağım. Köftelerimizi yuvarladık. Hazır. Malzemelerimizi de doğradık. Bir baş soğanımızı tenceremize aldık. Bir miktar zeytinyağımızı döküyoruz. Ocağımızın üzerine alıyoruz. Soğanlarımızı tenceremizin içine aldık. Havucumuzu, iki adet havucumuz ve dört adet e, patateslerimizi döküyoruz. Bunları hep birlikte kavuruyoruz. Biberimizi de ekliyoruz. Kavurmuş olduğumuz malzemelerin içerisine bir miktar su döküyoruz. Kaynamaya yakın suyumuz, köftelerimize yavaş yavaş döküyoruz. Köftelerimizi tenceremizin içine, yani malzememizin içine koyduk. Ve yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Ve sosunu hazırlamaya geçelim. iki yemek kaşığı yoğurdumuzu kasemizin içerisine aldık. bir yemek kaşığı unumuzu döküyoruz. Yarım limonumuzu içine sıktığımız limonumuzu içine koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu döküyoruz. Ve güzelce bunu çırpıyoruz. Çorbamızın suyundan yavaş yavaş koyup karıştırıyoruz. Yapmış olduğumuz sosu çorbamızın içerisine döküyoruz ve hızlıca karıştırıyoruz. Birazcık da maydanoz ekliyoruz. İnce kıyılmış maydanozlarımızı döktük ve karıştırıyoruz. Servise başladık. Bakın. Lezzeti de bir o kadar güzel. Terbiyeli sulu köfte çorbamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.